Gülüşlerim dostlarıma karşı sunduğum en güzel ikram, düşmanlarıma karşı vurduğum en asil darbedir.
Gördük kardeş, dostu da gördük, düşmanı da gördük, ortamını da gördük, sırtımızdan vuranları da gördük. Ama unutma ki daha bizi yıkacak adamı görmedik.
Sen niye lan milletin kapısını açıyorsun? Kendine yeni abi mi buldun? Ne alakası var abi? Saygıdandır, büyüğümdür.
Büyük Allah oğlum.
Yılmaz Güney'sin sen. Çirkin kralsın.
Yapma ya. Ben o kadar çirkin miyim sahi?
Kralsın ya, çirkinliğini boş ver.
Kurumuş boğazım, bekliyorlar yol ağzında onlar. Bir gün beni sorarlarsa susacağım. Elin kanlı.
Ay dilemin, senin için neler çektim ay dilemin.
Ayaklarıyla gitseydi yetişirdim ama o başkasıyla gitti.
Gidişinle deprem oldu sanki, üzerime çöktü koca.
Düşünsene Yılmaz Güney'sin. Çirkin kralsın. Peşinde milyonlar. Yılmaz abi, Yılmaz abi. E roman yazıyorsun, dönüyorsun. Kolonya Şükrü'ye armağan ediyorsun. Hadi buyur. Niye? E çünkü aralarında sarsılmaz bir dostluk var. Aslan gibiler.
Bir rüya benimdi, bu rüya değil. Bu rüya benim öyle mi? Bu rüya benim öyle mi? Bu rüya benim öyle mi? Bir rüya benimdi, bu rüya değil. Tanıyamıyorum yüzleri, bedenime saran şu telaş ve teri, gözümden akan şu çapak ve kiri, her sabah bir parça azaltan beni. Bu bir inkar ya da veda değil. Birkaç tüp idrar ve kan örneği size neyi gösterir? Hiçbir şey tabi. Kafamda korkular, kafamda mazi.
Gözlerimin baktığı yerde olmasan da daldığım her yerdesin be babam.
Babamı çok özledim lan.
Babamı çok özledim lan ben. Paslanmayan zincir, kırılmayan demir kapı yoktur. İntikam gecikir ama asla yaşlanmaz.
İntikam güzel şey.
Sakın aklından çıkmasın. Açtığın her yaradan hesap soracak yaradan.
Sırf sen üzülme diye ağlarken bile güleceğim anne.
Yanındayım kelimesi sadece laf kalabalığı. Kimse yanımızda falan değil. Her zaman tekiz. Bir öylesiniz, bir böylesiniz. Kime işiniz düşerse onun peşindesiniz.
Ben anamın kundağına delikanlı düşmüşüm. Varsın kefenin içinde de delikanlı yatayım.
Bizi anam yaşattı. Bak büyüttü demiyorum ha, yaşattı.
Ben zaten yokmuşum. ESFC ailesi 1 milyon olmuş.
Zaten biz yokmuşuz. Olan olmuş ve zamansız yaşanmış. Yasa doymuş bir hayat bırak arkamda bize kalan yara. Unutmadım aklımda yarınlara inan. Bana sarılmadan anlat. Haince bunlar ve ağrıların artan. Nedir gerçek zira sanrıların saçma. Yitip
Kimse yüzünü görmedi değil mi?
Yok abi. Taktık maskeyi, bindik motora.